Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Kani bunca evliya, 100.000 peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyüp peygamber yatar. Balık karnında yatan, deryaları seyreden, kabak kökün yaslanan Yunus peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, köle diye satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavu kılan, kurt ile dava kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre vurup yol eden, Firavun helak eden Musa peygamber yatar. O, Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri, Resul Muhammed yatar. Hayber kalesini yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan, Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatma ana oğulları, Hasan, Hüseyin yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacın tahtın terk eden, İbrahim Ethem yatar. Gündüzler saim olan, geceler kaim olan ariflerin sultanı, Beyazıt Bestami yatar. O hakikat erleri, gelip geçti her biri, Konya'da o Mevlana, Hüdavendigar yatar. Çok hakkın has kulları, fikreyle sen bunları, saysam o erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus, sen de ölürsün, kara yere girersin. Bu toprağın altında çok günahkar kul yatar.